Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Denize yaklaşık 1300 metre yürüme mesafesinde. Arkamda görmüş olduğunuz tam müstakil villanın çekimlerini yapmaya geldik sizler için. Bölgesinin fırsat villası değerli dostlar. Bölgesinde fırsat villa emsalleri şu an 27-28 milyonken sizlere 24 milyon TL'ye güzel bir villa tanıtımı yapmaya geldik. Umarım beğenirsiniz değerli dostlar. Gerçekten bölgesinde fırsat niteliğinde tam müstakil 500 metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş 4+1 ayrı mutfak, 3 ayrı WC banyolu, aynı zamanda bir çamaşır odası olan havuzlu villanın çekimlerini yapmaya geldik. 220 metrekare brüt, 200 metrekare net kullanım alanımız var değerli dostlar. Gördüğünüz üzere iki kat dubleks inşa edilmiş. Zemin katta salon, ayrı mutfak, bir adet odamız, WC banyomuz var. Birinci katta da 3 tane yatak odamız mevcut, 2 tane WC banyomuz ve çamaşır odamız mevcut. Kapalı otoparkımız, havuzumuz, jacuzzi'miz, müstakil girişimiz mevcut değerli dostlar. Bölgesinde fırsat niteliğinde bir villayı sizlere tanıtım yapmaya geldik. Drone çekiminden gördüğünüz üzere dışarıda gayet güzel bir işçilik yapılmış. Havuz başında kamelyası mevcut. Kapalı otoparkı mevcut. Aynı zamanda kapalı otopark ve yaya girişi birbirinden müstakil yapılmış. Dış cephe görüntüsü gayet güzel değerli dostlar. Dış cephenin tamamında mantolama çalışması yapılmış. Görüntü ve işçilik gerçekten muazzam görünüyor. Dış cephenin tamamında kamera tesisatları düzenlenmiş, kamera bağlantıları yapılmış. Ön tarafında kompozit cam, aynı zamanda cepheden cepheye büyük bir tente çalışması. Dış cephenin tamamında kamera tesisatları düzenlenmiş ve güvenlik alarmı kurulmuş değerli dostlar. Ön tarafında geniş büyük bir havuzu mevcut. Jacuzzi'si mevcut önde. Dört bir yanında geniş büyük bir bahçe kullanımı var. İskan alınmış, kat mülkiyetine geçiş sağlanmış, denize 1300 metre yürüme mesafesindeyiz. Gerçekten fırsat niteliğinde güzel bir villa tanıtımı yapmaya geldik. Umarım beğenirsiniz. Drone çekimlerini izlediniz değerli dostlar. Sizlere havuzun başından başladık. Burada bir jacuzzi'miz mevcut. Burada bir havuzumuz var. Burada da üstü kapanmış bir pergole tarzında tente çalışması yapılmış. Daha doğrusu pergole tarzında bir çardak çalışması yapılmış. Bakın böyle üstünü kapatmışlar. Bahçe mobilyanızı atabilirsiniz. İsterseniz şezlong şemsiyenizi oraya atabilirsiniz. Yaya girişi ve otopark girişi birbirinden bağımsız olmuş. Bakın burada yaya girişimiz bu şekilde. Rampamız mevcut. Burada basamaklarımız mevcut.
Şöyle sizlere biraz etrafını da gezelim. Ön tarafın tamamında 60'a 120 seramik yapılmış değerli dostlar. Havuzun büyüklüğüne bakar mısınız? Gerçekten yani ufak bir gölet tarzında güzel bir havuzumuz var. Havuzun hemen yanı başında ise bakın böyle tente yapmışlar değerli dostlar. Yani şöyle ki burada ailenizle oturdunuz. Bahçe mobilyanız burada, dışarıda yağmur yağıyor, farklı bir şey, farklı bir durum var. Sizi etkilemez, üstünü komple tente yapmışlar değerli dostlar. Aynı zamanda dilediğiniz zaman açıp böyle kapatabilirsiniz. Açınca ta buraya kadar açılıyor. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Bakın kocaman bir havuz değerli dostlar. Hemen yanı başında jacuzzi'si mevcut. İyi avantajlarından bir tanesi şimdi sizlere not geçeceğim. Şimdi değerli dostlar, yoldan yüksekliğimiz bakın bu şekilde. Yaklaşık olarak 90 santime yakın yoldan yüksekliğimiz var. Aracınızla geldiniz. Buradan böyle geçtiniz. Tabi aracın küçük bir rampası var. Buradan engelli parkurumuz mevcut, rampamız mevcut. Buradan da basamakla şöyle yukarı çıkıyoruz. Yani bu kodun yapılması diğer villalara nazaran artı olmuş. Tabii ki firmaya ekstra maliyet olmuş, o bir. Artı olmuş niye diyeceksiniz? Çünkü biraz daha havadarsınız. Mesela emsaller biraz daha aşağıda kalırken siz biraz daha yaklaşık 90 santime yakın havada kalıyorsunuz. Bu tarafta ise bakın böyle güzel bir barbekü çalışması yapılmış. Altta depoları falan mevcut. Musluğu falan çekilmiş. Dediğim gibi dış cephenin tamamında mantolama çalışması yapılmış. Değerli dostlar, binanızı uzun ömürlü bir hale getiriyor. Yani kış aylarında soğuğa, yaz aylarında güneşe karşı daha korunaklı bir hale getiriyor. Aynı zamanda su yalıtımını da ikiye katlamışlar. Bu da şöyle ki bakın alttan seramik yapmışlar. Etrafını seramik dönmüşler. Üstüne kadar çıkan mantolama çalışması mevcut. Bakın böyle peyzaj çalışmamız var. İçerisinde çeşit çeşit meyveler ve bitki ağaçları mevcut. Burada işte nardır, portakaldır, mandalinadır, kayısıdır, eriktir. Yani küçük bir bahçe yapmışlar size değerli dostlar. Birçok meyveyi falan buradan alabilirsiniz. Burada yetiştirebilirsiniz. Arka tarafta geniş bir peyzaj alanımız var. Bölgesinin fırsat villasını sizlere tanıtım yapmaya geldik. Gerçekten fırsat niteliğinde, bu paraya kaçmaz. Kamera tesisatları düzenlenmiş. Güvenlik sensörü takılmış. Çelik kapının ön tarafına kadar panjur yapılmış. Mantolama çalışması yapılmış. Alttan seramik yapılmış. Onun dışında iskan almış. Kat mülkiyetine geçiş sağlanmış. Yani mışta mış değerli dostlar. Şimdi içeri girdiğimiz gibi sen şöyle alayım. Sağlı solu tanıtım yapalım, öyle geçelim.
İçeri girdiğimiz gibi sağ tarafımızda dresuar çalışması. Bakın böyle güzel bir çalışma yapılmış. Sol tarafımızda ise vestiyerimiz var. Yani şöyle 4 kapılı hem portmanto tarzında hem ayakkabılık tarzında böyle güzel bir vestiyer çalışması yapılmış. Country malzeme tercih edilmiş. Tavanda gergi tavan, lineer led ve spotlar tercih edilmiş. Bakın zeminin tamamında seramik tercih edilmişken odaların altında laminat parke yapmışlar. Mutfak, salon, aşağıdaki odamız. Kullanım alanı güzel. Sineklikler takılmış. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Buradan havuz başına çelik kapıyı kullanmadan giriş çıkış yapabilirsiniz. Büyük bir oturma grubu, bakın büyük bir oturma grubu yemek masasıyla beraber çok rahat bir şekilde sığar. İsterseniz yemek masası o köşeye gelir. Oturma grubu da bu şekilde. Karşıda televizyon ünitesi, havuz led, işte spotlar, ledler falan gerçekten güzel görünüyor. Burada baklava deseni bir ayna. Bu tarafta da şöyle gösterecek olursam kitaplık tarzında bir raf. Aynı zamanda bir TV ünitesi yapılmış. Klima tesisatları sıvı altı düzenlenmiş. Kamera tesisatları düzenlenmiş. Isı pompası tesisatları düzenlenmiş. Yani bu ekipmanlar mevcut değerli dostlar. Şimdi geldik ayrı mutfağa. Ayrı mutfağımız gerçekten çok kullanışlı. Bakın bu taraftan böyle L şeklinde bir mutfak dolabı yapılmış. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Bakın böyle tezgahın üstünde de sürgülü bir cam sinekliği de takılmış. Sırasıyla geniş ebatlı bir buzdolabı alanı, granit bir mermer yapılmış. Altta böyle ledler, ev alanımız bu şekilde. Bulaşık makinesi, ankastrenin yeri kesilmiş. Şöyle hazırlanmış değerli dostlar. Davlumbazın yeri de dışarı doğru verilmiş. Yani filtreli değil de menfez takabiliyorsunuz. Buzdolabı, fırın ve mikrodalga. Bu tarafta ise kahve köşesi. Şimdi değerli dostlar, çaycınız mı var, kettle'ınız mı var ya da tost makineniz mi var? Hepsi buraya sığıyor. Rahat bir şekilde buraya koyup yani sudan uzak bir halde güzel bir kahve köşesi yapmışlar. Televizyon alanı buraya kurmuşlar. Masada buraya gelir değerli dostlar. Bakın böyle ters tavanda da yani hem manda gözü hem spot hem lineer led, işte yangın dedektörü vesaire takılmış. Daha doğrusu duman dedektörü. Şimdi bizim aşağıda da bir yatak odamız var.
Aşağıda da düz ayak bir yatak odamız mevcut. 2 kişilik bir yatak takımı dolapla beraber çok rahat bir şekilde sığabilir. Odanın altında laminat parke çamsan tercih edilmiş. Lake kapılar tercih edilmiş. Granit mermer tercih edilmiş. Şöyle hatta sen ben hiç girmiyorum. Sen iyice böyle fiskeyi falan göster. Hilton lavabo çalışması, gömme rezervuarı, duşakabin alanı, fiske takımı. Yani aşağıdaki WC banyomuz gerçekten gayet kullanışlı. Merdivenin altında da çamaşır makinesinin alanı düzenlenmiş. İki kat dubleks bir villa değerli dostlar. Granit mermer basamakların tamamında granit basamaklar tercih edilmiş. Şimdi zemin katımız öyleydi. Bir üst katımızda da böyle bir holümüz var. 3 tane yatak odamız mevcut. 2 tane WC banyomuz var. 1 tane çamaşır odamız var. Sedat, çamaşır odasından başlayalım. En küçük odadan başlayalım. Yani çamaşır odasında gördüğünüz üzere termosifon sistemi, ondan sonra çamaşır makinesi, kurutma makinesi falan gelmiş. Yani başında WC banyomuz var. Ortak WC banyo. Büyük bir Hilton lavabo çalışması, gömme rezervuarı, duşakabin alanı. Böyle bir yakından fiskeyi falan göster. Gömme fiske takımları tercih edilmiş değerli dostlar. Büyük bir WC banyo kesinlikle. Büyük bir WC banyo. Üst kattaki bir diğer yatak odamız bu şekilde. Bütün PVC'lerde şöyle sürgülü sineklik tercih edilmiş. Yatak başı bu tarafa gelmiş. Zeminde laminat parke tercih etmişler. Bir de balkonumuz mevcut. Hemen arka tarafa bakan. En güzel avantaj ne biliyor musunuz değerli dostlar? Bakın buralarda dekoratif sıva tercih etmişler. Geri kalan dış cephenin tamamında mantolama çalışması. Yani Didim'de pek fazla mantolama yapılan villa yok. Pek fazla mantolama yapılan villa yok. Hangi odaya geçelim? Buradan geçelim. Değerli dostlar, ana yatak odamız burası. Bakın yatak başı bu tarafa gelmiş. Televizyon alanı karşıya, dolap alanı şu karşıya gelir. Aynı zamanda bir çelik kasamız mevcut. Duvarın içerisinde gizlenmiş. Yani küçük çaplı bir ziynet eşyanız varsa korunaklı bir şekilde burada muhafaza edebilirsiniz. Ters tavanımız mevcut. Gayet güzel bir görüntü elde edilmiş. Balkonumuz var. Bir de içerisinde ebeveyn banyomuz mevcut. Siz bir gösterseniz zahmet. Beyaz ve siyah tonlarında seramik çalışması yapılmış. Duşakabini alanı, fiske takımı, havalandırma için PVC tercih edilmiş, bir niş yapılmış. Gömme rezervuarı, Hilton lavabo çalışması.
Ana yatak odamız da bu şekilde değerli dostlar ve geldik son yatak odamıza. Yine iki kişilik bir yatak takımına göre alan hazırlanmış. Dolap alanı karşıya gelir. Bütün odalarımızda uydu sistemi düzenlenmiş. Şöyle sineklikler takılmış. Bu iki odamız da aynı balkona çıkıyor bu arada. Diğer odamızda da balkon mevcut. Yani 3 tane odamız var. Üçünde de balkon mevcut. Kocaman bir balkonumuz var. Bakın tenteyi görüyorsunuz. Sedat bir göstersene zahmet. Değerli dostlar, açtığınız zaman tamamen açık bir hale gelirken bu şekilde de bir tente çalışması yapılmış. Bence pergolaya nazaran tente daha iyi. Çünkü açmak istediğiniz rahat bir şekilde tek tuşla açabiliyorsunuz. Kapatmak istediğiniz kapatabiliyorsunuz. Değerli dostlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde denize 1300 metre yürüme mesafesinde tam müstakil 500 metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş fırsat bir villa. Bu fırsatı kaçırmanızı tavsiye etmem. Numaram hemen köşede yazıyor. Dilerseniz detaylar için iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.